Osmanlı tarihinden ilginç hikaye ve anekdotlar. Alimin atının ayağından padişahın kaftanına sıçrayan çamur. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinden dönerken bir ara devrin büyük alimlerinden olan Şeyhülislam'ı Kemal Paşazade ile yan yana at üstünde sohbet ederek ilerliyordu. Bir ara Şeyhülislam'ın atı ürktü. Atının ayağından sıçrayan bir miktar çamur, öfkeli hallerinde aldığı yakın çevresine verdiği şiddetli cezalarla anılan koca sultanın kaftanını baştan aşağı çamur etti. Bu hale Şeyhülislam Kemal Paşazade çok üzüldü. Yavuz Şeyhülislam'a tebessüm ederek, "Bir alimin atının ayağından sıçrayan çamur bizim için şereftir ve mübarektir. Vasiyet ediyorum ki ölünce bu kaftanımı tabutumun üzerine örtün" diye emretti. Sultanın bu ilginç emri vefatından sonra yerine getirildi.